Trakya Üniversitesi Hastanesi Yenidoğan Yoğun Bakım Ünitesi hemşirelerince hazırlanan ve yeni doğan bebeklerin hayata tutunuş hikayeleri ile yaşam mücadelelerini konu alan video Avrupa'da düzenlenen yarışmada birinci oldu. Hemşireleri başarısından dolayı tebrik eden Rektör Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu, burada insan ve insan hayatına verilen değer var. Hayata umutla bağlanan minik yavrularımızın gösterdikleri mücadeleye yürekten verilen bir destek var. Videoyu duygulanmadan izlemek mümkün değil. Fedakarlığınız ve desteğiniz sayesinde miniklerimiz hayata tutunuyor ve ailelerine kavuşuyor. Trakya Üniversitesi Hastanesi Yenidoğan Yoğun Bakım Ünitesi sorumlu hemşiresi Refiye Zafer Dinçkol, Türkiye'de her yıl 150 bin bebeğin prematüre doğduğunu ve 50'ye yakınının yaşam mücadelesini kazanarak hayata tutunabildiğini aktararak, amacımız doğum her ne kadar erken gerçekleşirse gerçekleşsin, bebeklerimizin annelerine sağlıkla kavuşabilmesi. Minik bebeklerimiz ve değerli ailelerimiz yalnız değiller ifadelerini kullandı.